Gençler merhabalar. Bugünkü videomuzda restatement, yakın anlamlı soruların çözüm tekniklerini göreceğiz. Sınavda karşımıza gençler tıpkı diyalog gibi, anlam bütünlüğünü bozan sorular gibi 5 soru olarak karşımıza çıkmakta ve öğrencilerimizin en çok zorlandığı soru türlerinden biridir. Ancak sağlam bir gramer altyapısıyla, eş anlamlı zıt anlamlı kelime bilgisiyle ya da bağlaçların eş anlamlı zıt anlamlıları gibi bilgilerle bu sorular bir anda çok zor soru olmaktan çıkıp kolay bir soru haline gelebiliyorlar. Şimdi nelere dikkat etmemiz gerekir? Onlara bir bakalım. Bu soru türünde zorlama yorumlardan kaçınılmalı gençler. Kişisel yorumlar gerektirmeyen net seçenekler genelde doğrudur. Yani kendimizden element uydurmayacağız gençler. Hocam bunu mu demek istedi? Hocam böyle böyle mi yapıyor? Hayır. Böyle bir ifadeye girişmeyeceğiz gençler. Restatement yeniden ifade etme ya da bir diğer adıyla yakın anlam sorularını çözerken dikkat etmemiz gerekenler soru kökündeki anlamın eksiksiz, fazlasız ve doğru bir şekilde ifadeye yansıtılması, soru kökündeki yapıların eş ve zıt anlamlılarına hakim olunması, soru kökünde verilmiş bağlaçların eş anlamlıları. Hani siz bazen bir eczaneye gidersiniz, size der ki vallahi ablacım abicim doktor bu ilacı yazmış ama bu ilaçtan yok, sana bunun muadilini vereyim. Yani o ilaçla aynı değere sahip. İşte burada da o bağlacın muadilini arayacağız gençler. Yani bize aynı anlam verebilecek bir başka bir bağlacı arayacağız doğru cevapta. Bunların üzerinde durarak gençler diğerlerine nazaran bu şıkları daha ön planda tutarak sorularımızı çözmeye çalışacağız. İlk yapmamız gereken cümleyi doğru anlamak. Cümleyi doğru anlamak derken tabii ki çevirisini yapacağız kendi içimizde. Ama bu aşamada cümle olumlu mu? Cümle olumsuz mu? Yoksa bir soru cümlesi mi? Ya da cümlenin içerisinde bir karşılaştırma, yani bir komparatif var mı? Veyahut some gibi, any gibi, no gibi herhangi bir miktar belirten bir sözcük kullanılmış mı? Hatta belki biraz ileriye gideceğiz ama bununla ilgili bir diyagram bile çizebiliriz gençler. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta cümlenin öznesini ve zamanını doğru saptamamız gerekiyor. Neden? Çünkü doğru şıkla ana cümlenin özne ve zamanı doğru şıkla birbirini tutmak zorundadır. Üst tarafta kullandığımız özne alt tarafta yine aynı şekilde bulunmak zorundadır gençler. Veya üst tarafta kullandığımız gramer yapısı aşağı tarafta da aynı şekilde bulunmak zorundadır. Yani biz cümleyi üst tarafta present tense'de anlatmışsak altta da yine present tense kullanmak zorundayız. Bir diğer dikkat etmem gereken nokta gençler bağlaçlar. Demin bahsettiğimiz gibi hemen söyleyip geçiyoruz. Bağlaçların muadillerini, yani eş anlamlılarını ya da zıt anlamlılarını bulacağız. Bu bizim için çok çok önemli olacak gençler. Bağlaçların üstünde iki kez durmanız gerekiyor. Bir diğeri ise genelde çeldiriciliği yüksek şıklar Sıfat ve zarf kullanımının doğru yapılmadığı zaman işaretlenir gençler. Neden? Çünkü adam üst tarafta kullandığı sıfatı ve zarfı aşağı tarafta çeldiriciliği yüksek şıkta birebir aynı şekilde kullanmaktadır. Bu yüzden sıfatın ve zarfın eş anlamlı mı, zıt anlamlı mı, aşağı tarafta işaretleyeceğimiz şıktan bahsediyorum. Eş anlamlısı mı, zıt anlamlısı mı, bunları kullanabilmemiz bizi doğru şıkka götürecektir. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda sorularımızı çözmeye başlayalım. Şuradan hemen bir vurgulayıcı kalemimizi açalım. Due to the fact that the demand for tea was very high in the 19th century, its price was astronomical. Şimdi gençler, burada ilk olarak dikkatimi çeken şık, dedim ki bağlaçlara dikkat et. Due to the fact that. Nedir gençler? Nedensellik bildiren bir bağlaçtır. Doğru mu? Çaya talebin fazla olmasından dolayı. Demek ki aşağı tarafta arayacağım doğru şıkta da çaya talebin fazla olması ve yine benim için gençler anahtar bir kelime, fiyatının uçuk miktarlarda olması. Yine benim için astronomical kelimesinin eş anlamlısı ya da bunun yerine kullanabileceğim bir kelime arayacağım. Adana şıkkına baktığım zaman 19. yüzyıla kadar değildi zaten, zaman olarak dediği anda gitti. Ceyhan şıkkına bakıyorum gençler, artmadı dedi ama üst tarafta neyi biliyorum? Fiyat uçuk bir fiyattı ve talep de çok fazlaydı. Denizli şıkkına bak, fiyatı azalmıştı demişti gençler. Pardon, fiyat çaya talebi azaltmıştı dedi. Bu yüzden gitti. Edirne şıkkına bak, ucuz kelimesini kullandı. Kesinlikle fiyat ucuz değildi. Fiyat uçuktu. Doğru şıkkımız Bursa gençler. Doğru şıkkımızı inceleyelim şimdi. Doğru şıkkımızı inceleyelim. The demand for tea was so high. Çok güzel. Burada ne kullanmış? Çaya talep öylesine fazlaydı ki fiyatı devasaydı. Burada sadece ne yapmış? Astronomical kelimesi yerine enormous kelimesinin yine kullanılması bizim için Bursa'nın doğru şık olmasını bir kez daha teyit eden başka bir yöntem olmuştur gençler. Bakıyorum, French is the only language other than English spoken on five continents. Burada gençler yine bana soruyu çözdürecek yapı şudur. Other than, other than English. İngilizcenin dışında Fransızca 5 kıtada konuşulan tek dildi. Demek ki gençler şıklarda ben Fransızca ile İngilizceyi karşılaştıran Bursa'daki unlike French, Fransızcanın aksine dedi gitti. Denizli'deki French is the most yine karşılaştırma kullandı gitti. Edirne'deki before English, İngilizceden önce dedi gitti gençler. Bunlara dikkat edeceğim. Elimde iki tane şık kaldı. Biri Adana, diğeri Ceyhan. Ceyhan şıkkına baktığım zaman gençler, French and English are spoken widely in official, resmi olarak kullanılmıştır ki ticariden bahsetti. Ticari alanlar diye bir şey geçmedi yukarıda. Bu yüzden doğru cevabım gençler hangi şık olacak? Adana şıkkım olacak doğru cevabım.
Bir diğer sorumuz. Adults laugh less than children probably because they play less. Burada da gençler bana soruyu çözdürecek en önemli ifade nedir? Ki katılıyorum. Yetişkinler çocuklara nazaran daha az gülerler. Bunun nedeni gerçekten yetişkinlerin daha az oyun oynamasıdır gençler. Gerçekten de yetişkinler az oyun oynadığı için bazen çocukların yaptığı şeyler yetişkinlere saçma gelip onlara çok gülemeyebilirler. Şimdi dedik ki dikkat etmemiz gereken bu soruyu bize çözdürecek olan gençler, lütfen uyanık olun. Probably kullanmış bir muhtemellik anlamı katmış. Because kullanmış iki nedensellik anlamı katmış. Ceyhan'a bak. No matter how much adults play. Her ne kadar oyun oynarlarsa oynasınlar. Gitti. Öyle bir ifadeden bahsetmedi. It seems that adults who don't laugh. Burada relative kullanarak çok gülmeyen yetişkinler, Denizli şıkkım da gitti gençler. Öyle bir şeyden bahsetmedi. Şimdi Adana, Bursa, Edirne şıkkım elinde kaldı. Adana'ya bakıyorum. Unlike adults. Yetişkinlerin aksine çocuklar, ama burada tamam oyun oynarken daha fazla gülerler dedi ama benim ihtiyacım olan nedir? Yetişkinlerin az oyun oynaması. Böyle bir ifade arıyorum. Burada eminim bu sınav yapıldığı zaman öğrencilerin %40'ı 45'i veya bu soruyu yanlış yapanların %70'i Bursa şıkkını atlamıştır gençler. Çünkü Bursa şıkkı ana cümlemizle birebir aynı. Ancak eksik olan bir şey var. Nedir eksik olan gençler? Biraz dikkatle baktığımız zaman probably yani muhtemellik anlamını katabilecek herhangi bir ifade yoktur gençler. Değil mi? Tamam, since ile beraber because'u vermiş. Çok güzel. Ama burada probably anlamına gelebilecek herhangi bir ifade yoktur. Kesin net ifadedir. Ama Edirne şıkkına baktığım zaman because'u the reason why ile beraber vermiş. Kendisinden sonra bir cümle kullanarak ve probably anlamını da modal bilgisini kullanan burada soruyu çözecek. Might'ın olasılık anlamı. Değil mi gençler? Might'ın muhtemellik anlamından dolayı doğru cevabımız ne olacak gençler? Doğru cevabımız Edirne olacak. Bir diğer sorumuz. In some countries. Çok güzel. Bazı ülkelerde. Ne var burada? Miktar belirteci var. Uyanık ol. Bazı ülkelerde while yawning mouth is to be closed, otherwise it is considered as unmannered behavior. Diyor ki bazı ülkelerde esnerken ağzınızı kapatmalısınız. Yoksa ne olarak yorumlanır bu? Ne olarak yorumlanır gençler? Kaba bir davranış olarak yorumlanır. Şimdi şıklara bakacağım.
Adana'ya bakıyorum. In some countries yawning is considered. Kesinlikle gençler eliyorum. Neden? Çünkü burada esneme kabul edilir demiş. Esneme kabul edilir ama benim ihtiyacım olan şey bazı ülkelerde esnerken ağzın kapatılması. Bursa şıkkına bakıyorum. Yawning without closing the mouth. Dursun gençler. Neden? Ağzı kapatmadan esnemek var. Çok güzel. It is considered'ı karşılayacak is regarded var. Kabul edilir. Çok güzel. Unmannered behavior'ı karşılayacak impolite behavior var. Çok güzel. In some countries demiş. Cevabımız gençler kesinlikle Bursa'dır. Ancak diğer şıkları incelersek neyi göreceğiz? Ceyhan'da most of the countries demiş. Ülkelerin çoğunda diye bir ifade üst tarafta yoktu. Denizli'de ağzı çok açmak demiş. Böyle bir ifade de yoktu. Edirne'de genel anlamda davranışlardan bahsetmiş gençler. Bu da yine yanlış şıkkımızdı. Bir diğer sorumuz. We must remember what happened in the past so that it will never happen again. Ne yapmalıyız gençler? Geçmişi hatırlamalıyız. Ne için? Tekrarlamamak için gençler. Tekrar olmasın diye geçmişi hatırlamalıyız. Yani size diyor ki gençler hatalarınızdan ders çıkarın. Geçmişi hatırlayın ki tekrar aynı hatayı yapmayın. Bu tabi bizim uydurma çevirimiz oldu. Şimdi bakıyorum. If we could remember the past. If we could remember the past. Üst tarafta gençler geçmişi hatırlayabilseydik. Ne oldu bu? Geçmişe dair bir eleştiri oldu değil mi gençler? Adana şıkkını eliyorum. Since we all tend to forget. Hepimiz unutma eğiliminde, böyle bir ifade de kullanmadı. Yine eliyorum gençler. We couldn't remember what happened in the past, so we did. Ne demiştim? Zamana dikkat et. Burada we did demiş. Üst tarafta it will never happen again demiş. Denizli'ye bak. In order not to repeat. Çok güzel. So that it will never happen again'in eş anlamlısıdır gençler. Tekrar olmasın diye in order not to repeat. Happen again'i birleştirmiş. Repeat kelimesiyle karşılamış. We should certainly not forget what happened then. O zaman yani geçmişte ne olduğunu unutmamalıyız. Doğru mu? Edirne'ye bakıyorum gençler. Yine were more likely dedi. Yine zamandan dolayı Edirne şıkkım da gitti gençler. Bu yüzden doğru cevabım nedir? Doğru cevabım Denizli'dir. Bir diğer sorumuz. After the fall of the Roman Empire, the Latin language continued to change and evolve as it had always done. Bu ifadeye dikkat et. The Latin language continued demiş gençler. Devam etti. Bu ifadeye dikkat et. Hemen Adana'da gözüne şu çarpsın. Latin began dedi. Üste devam etti demiş, altta başladı demiş, gitti. Ceyhan'a bak. Hemen gözüne çarpsın. New language, yeni bir dilden ya da Denizli'deki prestigious language'den bahsetmiyorum. Ya da Latin dilinin bir şeye borçlu olduğundan bahsetmiyorum gençler. Cevabım nedir gençler? Bursa'dır cevabım.
Neden Bursa'dır? Changing and evolving language and this didn't change after the Roman Empire's collapse. Üst tarafta fall of Roman Empire dedi. Alt tarafta collapse'i kullandı gençler. Benim için doğru cevap olacaktı gençler. Bursa şıkkım. Bir diğer ve son sorumuz gençler. Sally made her own costume for the school play, but she was the only one to do so. Mutlaka gençler, mutlaka. Bak mutlaka banko olarak bir tane gelir bu şekilde. The only one to do so. Öyle yapan tek kişiydi. Öyle yapan tek kişiydi. Ve cevap olarak hiç üstüne durmadan direkt gençler Ceyhan şıkkına gidiyorum. Hiç kimse öyle yapmadı. Eleyelim yine şıkları. Sally was the only one who helped. Yardım etmekten bahsetti gitti. Bursa'ya bakıyorum. Sally helped. Yardım etmekten bahsetti gitti. Denizli'ye bakıyorum. Except for Sally. Çok güzel. Sally dışında hiç kimse yardım etmek cümlemin ana fiili tutmuyor gençler. Gitti. It was only Sally who needed. İhtiyacı olmak, Sally'nin ihtiyacından bahsetmedik. Ancak Sally made the costume she wore in the school play herself, but none of the others made theirs. Diğerlerinin hiçbiri kendilerininkini yapmadı. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı gençler. Videolarımızı izlemeye devam edin gençler. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda yine aynı şekilde çıkmış sorulardan restatement çıkmış soruları çözmeye çalışacağız sizde gençler. Hepinize iyi akşamlar.